Bışkıyı da iyi yere koymuşsun.
He?
Bışkıyı da iyi yere koymuşsun.
<laughs> Ne yapayım?
Hani filmlerde Cüneyt Arkın var ya.
He?
Filmlerde hani Cüneyt Arkın olur ya.
He?
Aynı o abi.
Ya şu ceviz dedim oraya şey
Nerede?
Nereye?
Ya şuraya otursana.
Otur bakalım hadi anlat.
Sen anlat, ben anlatacağım. Ben eski defterleri bilmem.
He. He anam. Oh. İşte öyle adamım. Demek Yusuf Aslan burada ha.
He.
Kameraya da etme mi?
Ara sıra gider. Bu su ne kesildi, kurudu mu?
Ne?
Şu su çeşme.
Lafın etme.
Biri böyle bağladı mı?
Belediye bina suyu şey kesti. Şaban Efendi. Encümeni de o zaman ya. Onlar
O armudu ne?
bozar mı bilmem ya.
Tam bilirim de neye söylemezsiniz? Ekmek ha.
Havanızdan geldi adam hastalanmış bir gitmiş. Ekmek getiren olmadı. Dört birlik mal var. Ayrı ayrı. Karıştırsan olmaz. Yan yana baksan gene olmaz. Yoğunlu mal. Bundan ekmek gelmedi. Bu bakma lan doğru koyun oraya. Bu boğaza birinde dal kesildi. Çıkıverdi orada. Ne yaran ulan? Koyuna. Ulan burada koyunlara. Ak olan hakkıyla ikisi güdermiş malı. Kör olanın. Kör olanın birisini yani Necmiye'nin birisinin koyunu kaybolmuş. İki koyun. Acaba onlara sattılar da salımı verdiler. Yani benim ona öyle bakayım işte. Yusuf, mal gelmedi arkadaş. Gelen, kesilen mal devamlı buradan kesiliyor. Kesilse bilirim ben dedi. Yabancı malı hiç. To'dan Armut döndü elde etti. Adamın koyunlarını. Domuz arasında satmışlar. Boru değişti. Ana boru değişti. Beyoğlu'dan gelen boru boş. Şurada vanası var.
Yalvarıyoruz, bağlamıyorlar. Heh, bağlayıverin. Bir bardak su içsinler, gelen giden diye bağlamıyorlar. Ben anlamadım. Şaban Efendi o zaman encümen diye
Hı.
de kesti. Bağlattıramadık. Hoca ne olacak bağlı. O zaman o işler ki herkes devrimi bağlayacak.
<laughs>
<laughs> Devrimi bağlayacağım.
Şimdi bağla.
Bağlamadılar da. Bizi kandırdılar, gittiler. İşte ondan sonra da kaldı.
Oğlak güttü mü? Da var.
Hı? 9 sene.
9 sene.
9 bende orası ayrı. 9 sene bana koyununu güttüm de öyle emekli oldum ben. Ben daha yürüyüm. Dağlarında gezmedik yer koymadım abi. Ondan sonra emekli oldum ben.
Şimdi geçsen bilemem çoğu yerleri bilmezsindir.
Ya bilinme mi bilinir de işte.
Hayır.
Hı.
Mesela çoğu yerini unutmuşsundur. Yani o geçtiğin yerleri.
Ulan nere unutacağım? Ulan akşam ben bir yatırım. Ta Elbalık'tan tutarım. Nasır adından çıkar. İşte öyle. Vallahi da ne rezillikler gördü atlam da. Öf! Ekmek bulamadık. Malı koyup gidemedik. 3 gün üç kişi bozarımızı avladık biz. Armut Kıran'ı bilir mi? Armut Kıran'da 3 gün armut avladık. Ben fidanı gördüm ise sana devirmedim. Mesela ötekiler de öyle. 3 gün o bozarımızı mal bana.
Bir şey olmaz, hadi bir şey olmaz.
Söz!
Hadi hadi bakalım.
Yok.
Hadi bakalım. Neyse kapattım ha.
Kapat.
Tamam kapattım ha.
Doğu Beyazıt'ta yaptım askerliğimi. Doğu'da. İran Kapı'da. İran Kapı'da yaptım. Adnan.
Sene kaç?
He?
Sene kaç? Hadi canlı konuşsan ha.
Ben 20 yaşında ettim. 4 sene askerlik yaptım. Ondan sonra da Askerliğindi. Gökhacı, ben, Celal, Olmuş Mustafa. 4 sene yaptık, ondan sonra askerliğindi. <laughs> İşte vay amına koyduğum şahsı vay.
Vay be.